İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Bu duayı bilmeyen boşuna yaşıyor ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline diken bassa bunu okuyordu ya. Bunu bilmeyen nasıl yaşıyor ya? Çünkü ne bela gelirse gelsin bunu okuyacaksın. İlk söz. Duyduğun anda araban kaza yapmış. Dükkan yanmış. Oğlun ayağı kırıldı. Karın öldü. Bilmem ne. İlk duyduğun anda ilk söz. Vay anasını bilmem. Ulan ne vay anasını? Vay anasını ne kazanırsın ya? Allah belasını versin. Neyin belasını veriyor ya? Ya arkadaş ağzınızı burnunuzu bir toplayın ya. Kur'an'a sünnete uydurun ya. Bir sohbet dinleyin dinletin ya. Bir şeyden haberiniz yok. Şuradakilerin bile çoğu başına bir bela gelse inna lillahi okumaz. Okursa da ilerisi yok. Raciuna kadar. Raciuna kadar. Ama raciuna kadar o söz hadiste müjde yok. Allahümme ecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Bu duayı okun diyor. Ya Rabbi diyor. Benim başıma bu belayı sen verdin. Bu musibetimde o zaman bana sevap ver. Bari sevabından mahrum olmayayım. Zaten mal gitti. Can gitti. Adam öldü. Bari sevabından mahrum olma. Ve ondan daha hayırlısını bana geri döndür diyor. Bunu dediği zaman o başına gelen bela telafi olacak. Ya aynı imkan geri gelecek ya da o gitse de daha iyisi gelecek. Memur olamadınsa amir olursun.